Halkbank'ı biraz grafikler üzerinden bakalım hocam. Yani ben ama bankalarla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Bankacılık sektörü analistimizin görüşlerinden aktararak. Son dönemde Merkez Bankası'nın aldığı kararlarla ilgili özel bankaların marjlarının biraz baskı altında kalabileceğini, kamu bankalarının ise zaten düşük faizler, kredi faizleri sağlayabildikleri için görece pozitif ayrışacağını buradan görüyoruz ki bugün Halkbank'la Vakıfbank'ta %10'lara yakın yükselişler varken işte Garanti, Yapı Kredi, Akbank biraz daha gerideydi ama tüm bankacılık hisselerinde bir rally var faizler geldiği için. Halkbank üzerinde sözü size bırakıyorum hocam.
Evet, şimdi çok kritik çünkü özellikle Halkbank'ın özel de bir durumu vardı biliyorsunuz ABD ile.
Dava, Amerika'daki dava sonucu.
Yani bir de o vardı. O nedenle de bütün bankalar içerisinde aslında gerek mali açıdan gerek teknik açıdan durumu en kötü olan şirketti. Ve gördüğünüz gibi burada da çok uzun süredir devam eden bir yatay hareket var. Yani bu yatay hareket 2020'den beri devam ediyor bu arada. Ve biz bugün bu tavanla bu yatay hareketin tam direnç noktasına gelmişiz. 3 aşağı 5 yukarı, burası 6.50 civarı ve biz de tam oraya dayanmışız. Dolayısıyla aslında bura bir direnç seviyesi. Dikkatli olmak lazım. Ben her zaman teknik analizin temel kuralının çok geçerli olduğuna inanırım. Yani direnç bölgeleri geçilmeden biz çok daha yukarıları hedeflememeliyiz. Tam da direnç seviyesinde kapatmışız. Yani aslında sözün bittiği yer. Dolayısıyla yarın ne yapacağı çok büyük önem arz ediyor. Teknik açıdan bu gördüğünüz bugünkü kapanışın üzerinde 3 tane hacimli kapanış görürsek artık bu yatay trendin de sonuna geldiğimizi ve Halkbank'ın buradan yeni bir yukarı harekete göz kırptığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O nedenle bence bugünden sonra 3 kapanış arasınlar yatırımcılar ve bunun da hacimli olmasına dikkat etsinler. Ola ki 6.50'nin üzerinde 3 tane, 2 tane kapanış yaptı. Üçüncü de tekrar bu yatay trendin içerisine girdi. O zaman boğa tuzağı diye tabir edeceğimiz tuzak gerçekleşmiş olur. Böyle bir durumda da devamında sert düşüş gelir ve bu da zaten bankaların düzeltmesinin başlangıcı olur. O nedenle bence bundan sonra Halkbank için önümüzdeki 3 gün çok önemli. Yeter ki bugünkü kapanışın üzerinde 3 tane hacimli kapanış görelim. O takdirde ben yatay trendin sona erdiğini rahatlıkla söyleyeceğim yatırımcılara.
Bugün tabii alışlar oldukça güçlüydü. Bir para girişi, bir yani artan bir iştah olduğunu az önce paylaştığım sebeplerden dolayı söyleyebiliriz. Yani o direncin kırılacağı yönünde olasılığın biraz daha artmış olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bir haftalık da aslında şöyle bakabiliriz, biraz daha sıkışık.
Tabii.
Haftalıkta yatay trendimiz devam ediyor. Ana trendimiz çok uzun süreden, tabii uzun süreli. Ama onun bile direnç hedefinin buradan 9 lira olduğunu görebiliyoruz ki zaten hani bankaların genel beklentisine de uygun. Yani bugün bu banka Amerika'daki olay nedeniyle alçalan trendini kıramasa bile eğer sizin de bahsettiğiniz gibi yüksek hacim ve para girişiyle 6.50 civarındaki direncini kırarsa hedef fiyatın rahatlıkla 9'a çok yakın olacağını söyleyebilirim.